Evet arkadaşlar, bugün Spider oyunu oynayacağım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Tamam, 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 aynen, aynen. Evet, siz bir gelin. Oyun kasıyor, bayağı bir kasıyor. Lan bu ne? Lan doğru düzgün vuramıyorum. Bu ne? O çok fena düştük. Çok fena düştük. Mekan değiştirmek zorunda kaldım. Şey kapıyı da kapattım. Şimdi devam edebiliriz. Hulk'u yendi ama bunu asla yenemezsiniz. Ana çıkamıyoruz. Vay ya. Ya ben niye kumlarla savaşıyorum? Bu arada şuradaki şeyden daha güçlü birisi yok. Sen oy. Ne yaptı gördünüz mü? Bayağı bir güçlü. Kardeş sen bize bir şey yapamazsın. Kardeş sen hayırdır? Benim adım Rüzgar lan. Lan sen burada mı vurdun lan bana? Kardeş sen bana vuramazsın. Lan, lan buranın çıkışı. Aha. Hayır. Tamam, tamam. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Aa, şurada da varlar. Ama yok ya, bu şehir ne olmuş? Bu arada ya bu şehir Ferrari şehri. Ama Lan Ferrari var ya, Ferrari'yi geçerim. Daha çıktık. Ha, şuradalar. Tamam. Şunları. Neredeler? Lan bunlar nerede? He. Lan bunlar niye yok? Biraz Iron Man olarak takılmak istiyorum. Ha, şuradaymış ya. Ne söylemediniz? Benim kılıçlarım daha iyi lan. Siz neredesiniz? Lan benim adım Rüzgar, memleketim Ankara. Gel lan buraya. Biraz şehir turlayabiliriz. Ama bu ne turlamak daha eğlenceli. Hayır, şuraya girme. Girme girme. Hayır. Hayır, oraya girmeyeceğim. Bu kim lan? La sen de kimsin? Ben buraya ister girerim ister girmem. Ne yapıyor lan bunlar? Ya sen de mi benim gibi ton dombelesin? Ya ben, lan bir gideyim ya. Çık çık. Çıkacağım ben buradan. Şunları tamamlarsak çıkabiliyoruz. Yoksa çıkamıyoruz. Ya çık ya. Ya ben çıkmak istiyorum. Bak. Çok güzel bir şekilde saldırabileceğim. Bak, gözüm kapalı, sadece saldırı tuşuna basacağım. Gözlerim kapalı olacak. Hadi. Birazcık ben yatacağım yani, yoruldum. Tamam.
Sen dombelosun bir kere. Ondan sonunda palyaçoyu mu verecek ha? Tamam. Kazandınız. Lan bunlar ne dombele? Ha, Vector'a şaşırdık mı Ha o. Aa, 10 kere kazanınca ya o karakteri veriyor, anladım. Anladım. İstesem tutabilirdim ama ben o karakteri almak istiyorum. Yenileri gelmeden. Gel gel. Gel. Siz sana sen gel. Yenileri geliyor. Bir an önce nokta yapmam lazım. Yenileri gelmesin. Yenileri geliyor. Gelmeyecek. Git git git. Bak, yenileri gelmeden şöyle nokta yapayım. Bunu şunlar. Lan lan. Yenileri geliyor. Yenileri gelmeden.
Benim adım Hulk lan. Yenileri gelmeden. Tamam. Ya ben şuradaki savaşçıyı istiyorum bunu. Bunu istiyorum. Aga be. Yenileri gelmeden gel. Yenileri gelmeden şunları mezara gömelim biz. Hadi. Dombelo öl artık Dombelo. Tamam sonunda. Son kez daha kazanalım. Vay. Uy. Oy sen kimsin? Sen kimsin lan? Siz kimsiniz oğlum? Taramalı tüfek şeklinde bassan beni yenemezler. Dun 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 dun. Sana hayırdır lan size? Vay, senin silahın vardı demek ki. Aldık, yaşasın. Bir saniye. Ben bunu oynayayım. Yine next de ver dedim. Çıkacağım. Çıkacağım. Ya şunları öldüreyim de çıkayım ya. Çıkacağım ben buradan. Tamam çık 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 artık çık. Sevmedim. Niye kaldı lan bu? Sonunda çıktım. Bu sadece kostüm müydü? Bu sadece kostüm müydü? <gasps> Bayağı bir sinirim bozuldu. Arkadaşlar. Çok sinirim bozuldu. Ama neyse. Ha? Bana biri mi vurdu? Aman kostümmüş, beğenmedim. Evet. Arkadaşlar bu video burada bitiyor ve ben kaçar.